Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım. Bugün size e, Home tuşu olmayan telefonların e, ana ekranını nasıl açabiliriz bundan bahsedeceğim. Ayrıca arkaya dokunarak ana ekrana nasıl ulaşabiliriz e, bunları da anlatacağım. Direkt e, anlatıma geçiyorum. E, şimdi bu işlem sizin için biraz zor olabilir e, başlarda. Tabii ki deneye deneye siz de e, çözeceksiniz bunu. Şimdi ben direkt e, ekranı kilitliyorum.
yirmi bir sıfır dokuz.
Evet, kilidi açtım şu anda. E, parmağınızı en alt tarafa hafif bir dokundurun. Evet, şu sesi duydunuz. Şimdi hafifçe yukarı çekiyoruz. Direkt kaydırmayın. Hafifçe yukarı çekeceksiniz.
yirmi bir sıfır dokuz.
Evet, ekranımız açıldı.
Eze Audio Cut. Record. Başlık.
Tekrardan deneyelim.
yirmi bir on.
Evet.
Eze Audio Cut.
Hızlı bir şekilde kaydırmanıza gerek yok.
Record. Başlık.
Bu şekilde yaparsanız yapamayabilirsiniz. Bu biraz zor bir işlem. Bunu deneye deneye öğreneceksiniz. Parmağınız zaten zamanla aşina olacak. Bunu uygulama değiştiricisi olarak da kullanabiliyoruz. Onu da şu şekilde göstereyim.
Mesajlar. yirmi okunmamış ileti.
Ekran yine kapalı.
yirmi bir on.
Bu şekilde açtım.
Mesajlar.
Ve uygulama değiştiricisini açmam gerekiyor. Yine e, aynı metodu izliyorum. Fakat bu sefer iki kez kaydıracağım.
Ana ekran. Ana ekran. Uygulama değiştirici.
Evet, iki kere o sesi duymanız gerekiyor e, bunu e, anlamanız için.
Eze Audio Cut. Etkin.
E, zor bir şey olduğu için ben de şu anda zorlanıyorum. E, tekrardan deneyelim.
Safari. Mesajlar. yirmi okunmamış ileti. Telegram. Uygulama değiştirici.
Evet.
Eze Audio Cut.
E, sanki kademe kademe bir şeyi yukarı çekiyormuşsunuz gibi tık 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 olarak e, yapmanız gerekiyor.
Etkin.
E, yoksa yine yapamayabilirsiniz. Şimdi e, arkaya dokunarak e, ana ekrana nasıl ulaşabiliriz?
Telegram. Mesajlar. yirmi okunmamış ileti.
E, onu göstereyim. Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. Hücresel, K, V P N, bildirimler, ekran süresi, düğme, yüz on yedi satırdan on ile, denetim merkezi, ana ekran, erişilebilirlik, düğme, erişilebilirlik özellikleri iPhone'unuzu kişisel ilti, dokunma, düğme, asistif taş, kapalı, dü, ulaşılabilir, haptik taş, uyandırmak için dokuz satırdan üç ile dokuz arasındakiler.
Erişilebilirlik, dokunma. En alta iniyoruz. En alttaki seçeneğe tıklayacağız.
Arkaya dokun, açık, düğme, çift dokunma, ana ekran, düğme,
Arkaya dokun. Tıkladım. Çift dokunma.
yok.
E, çift dokunmada şu anda ben tabii ki e, ana ekranı anlatıyorum. E, fakat e, bunda iPhone'da ne ararsanız bütün seçenekler mevcut. E, o birkaç seçeneği göstereyim size.
Bildirim merkezi. Denetim merkezi. Ekranı kilitle. Kamera. Sesi aç. Sesi kapat. Sesi kıs. Siri. Spotlight. kırk yedi satırdan on üç. Akıllı tersine çevir. Büyüteç. Ekranı seslendir. kırk yedi satır. Kişi tanı. Kısa metin tanı. Para birimi tanı.
Yani para birimi tanı Shazam'a kadar var. Shazam'da e, herhangi bir müziğin e, adını veren bir uygulama. Yani ona kadar var. E, birçok e, seçenek de mevcut burada.
kırk yedi satırdan otuz bir, kırk yedi satırdan on, kırk yedi satırdan iki ile on dokuz arasındakiler.
Ama biz e, e, ana ekran daha kolay olduğu için bizim için e, ana ekranı yapacağız. E, tabii ki siz istediğinizi yapabilirsiniz. E, genelde insanlar bunu ekran resmi ve el feneri olarak kullanıyorlar. E, siz de bu şekilde eğer dilerseniz e, ekranı kilitle, el feneri ya da kamera e, gibi seçenekleri de yapabilirsiniz. Bunun e, ayrı bir seçeneği olarak e, şöyle bir şey de var. E, tekrar e, erişilebilirlik VoiceOver. VoiceOver'ın içinde komutlar var. O komutların içinde e, iki parmakla yana kaydır, işte iki parmakla aşağıya kaydır ya da üç parmakla tıkla e, gibi seçeneklerle de istediğiniz özelliği e, bu seçeneklere atayabiliyorsunuz. E, videomuz bu kadardı. E, videomuzu beğenmeyi, eğer birine faydalı olabileceğini düşünüyorsanız paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için bildirim zil sesinizi açmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.